Maçkolik nokta com Uşak Üniversitesi deplasmanda seyircisiyle coştu. İzmir deplasmanında başkent Gençlik Spor'la karşılaşan Maçkolik nokta com Uşak Üniversitesi rakibi karşısında ilk periyodu on sekize dokuz, ilk yarıyı da otuz üç otuz bir yenik kapatmasına rağmen ikinci yarıda Uşak'tan gelen ve İzmir'de yaşayan Uşaklı taraftarların desteğini de arkasına alıp oyuna ağırlığını koydu. Üçüncü periyodu kırk beş kırk dört biten maçın son periyodunda özellikle Carter'ın mükemmel oyunuyla oyunda üstünlüğü sağlayan Maçkolik nokta com Uşak Üniversitesi maç sonunda elli dokuz altmış beşlik skorla galip gelmesini bildi. Maç sonunda Maçkolik nokta com Uşak Üniversitesi taraftarlarıyla sevinç gösterilerinde bulunarak galibiyeti kutladı. Maçkolik nokta com Uşak Üniversitesi önümüzdeki hafta kendi sahasında Banvit Kırmızı ile pazar günü saat on dört otuzda karşı karşıya gelecek. Uşak Üniversitesi'nin ikinci başkanı Muhammed Gür de maç sonunda yaptığı açıklamada, zor bir deplasmanda son dakikaya kadar mücadeleyi bırakmayan takımımızı ve bizi sonuna kadar destekleyen seyircimize kutluyoruz. Seyircimiz bizi motive ederek maçı kazanmamızda çok önemli rol almıştır. Hepsine çok teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki hafta Banvit Kırmızı maçında da desteklerini bizden esirgememelerini istiyoruz dedi.